Ey dünya, Türkiye senin ucuz iş gücü alanın olmayacak. Türkiye senin mülteci kampın olmayacak. Türkiye senin çöp depolama alanın olmayacak. Sana rakip olmak için geliyorum ey dünya. Sana rakip olmak için.
Bunu ben Altılı Masa'nın bir şeylere, mensuplarına da söylemiştim. Eğer bu masada bu iki arkadaşımızdan biri şey gösterilirse, aday gösterilirse biz hayır demeyeceğiz dedim.
Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı kastediyorsunuz.
Hem Ekrem Bey hem Mansur Bey'den başlıyorum.
Peki Kemal Bey aday olursa?
İkisi bir. Şimdi bakın, onlar konuşulurken, onu sordunuz siz bana. Onlar konuşulurken verdiğimiz bir cevaptan bahsediyorum. Ama ben her iki belediye başkanımıza da, çünkü onlar C H P'nin listesinden, onların üyesi, C H P'nin üyesi ama aynı zamanda bizim de belediye başkanlarımız, yani İYİ Parti yok, öyle görüyoruz.
Yani ittifakı.
Her ikisine de.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.